Değerli basın mensupları, Cenk Boduç kardeşimizin adaylık il başkanlığı adaylık açıklamasına hepinize hoş geldiniz der, sevgi ve saygılarımı sunarım. Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, bugün burada yalnızca bir adaylık açıklaması değil, aynı zamanda örgütümüzün olgunluğunu, partimize olan inancımızı ve demokrasiye olan bağlılığımızı, bağlılığımıza tanıklık ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük gücü makamlar değil, bu sa- e, salondaki yürekler, bizim davamız kişisel hırsların, koltuk kapmanın değil, Cumhuriyet'in, emeğin ve adaletin davasıdır. Bu dava Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği büyük bir sorumluluktur. O emanete sahip çıkmak, görev değişse de inanç değişmez diyebilmek asil ve onurlu bir görevdir. Ben bu onurlu görevi yürütmekte hep şuna inandım. Birlik varsa güç vardır. Bugün o birliğin ve dayanışmanın burada olduğuna ve olacağına da inanıyorum. İlçe başkanlarımızın omuz omuza olduğu, delegelerimizin aynı yerde buluştuğu, aynı kişide kimlikle karşımıza çıktığı bu tablo partimizin geleceğine duyduğum güveni daha da büyüteceğine inanıyorum. Şimdi bu örgütün içinden çıkan sizlerden değil, desteğini alan Cenk kardeşimiz bu büyük göreve gelip, pardon, bu büyük göreve talip oluyor. Bunu partimizin geleneklerinde, örgüt ve iradesinde, demokrasiye olan inancında bu sürecin en iyi şekilde değerlendirileceğine inanıyorum. Unutmayalım, görevler geçicidir ama mücadelemiz kalıcıdır. Bizim yolumuz bitmez bir Atatürk yoludur. Bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi Başkan Vekili olarak değil, partimize onurla, emeğiyle, inancıyla hizmet etmiş bir Cumhuriyet Halk Partili olarak konuşuyorum. Bu bayrak el değişse de değişmeyecek olan bu partiye hizmet şeklidir. Aday olarak kendini açıklayacak olan Cenk kardeşimize çıktığı bu yolda başarılar diler, yolu açık olsun derim. Hepinize saygılarımı sunarım. Teşekkür ederim.
Murat, Murat, Murat.
Beyefendi susar mısın? Zaten basın açıklaması.
Değerli Cumhuriyet Halk Partisi ailem, kıymetli yol arkadaşlarım, Tekirdağ basınının değerli emekçileri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün partimizin köklü geçmişine, ilkelerine ve geleceğine olan inancımla Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ İl Başkanlığı'na aday olduğumu büyük bir onur ve sorumluluk duygusuyla açıklıyorum. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün değişmeyen tek şey değişimin kendisidir anlayışıyla yola çıkmış bir partinin mensuplarıyız. Ancak biliyoruz ki değişim sadece söylemle değil, cesaretle atılan bir adımdır. Artık o adımı atmanın, yeni bir sayfa açmanın zamanıdır. Bugün partimiz gençlerin enerjisine, kadınların gücüne, emekçilerin alın terine ve halkın sesine kulak veren yeni bir örgüt anlayışına ihtiyaç duyuyor. Biz birlikte çalışarak, birlikte kararlar alarak, birlikte kazanacağımız bir Cumhuriyet Halk Partisi örgütünü yeniden inşa edeceğiz. Ben bu yola değişim, birlik ve iktidar için çıkıyorum. Kırmadan, ötekileştirmeden, kimseyi dışlamadan ama kararlılıkla, samimiyetle ve inançla. Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ örgütünü sadece seçim dönemlerinde değil, her gün halkın içinde, halkın yanında olacak bir yapıya dönüştürmek için çalışacağız. Partimizin yerelde ve genelde iktidar yürüyüşüne katkı sunmak ve bu büyük değişimin bir parçası olmak için buradayım. Biliyorum, Türkiye değişim bekliyor. Tekirdağ bu değişimin öncüsü olmaya hazır. Biz hazırız. Örgütümüz hazır. on bir ilçe başkanımız hazır. Onlara güveniyorum. İnanıyorum. Her birinizin emeğine, deneyimine, sahadaki direncine yürekten inanıyorum. Birlikte planlayarak birlikte kazanacağız. İlk genel seçimlerde Tekirdağ örgütünden en az beş milletvekili çıkaracağız. Size söz veriyorum.
Gelin birlikte başaralım. Gelin değişimi birlikte büyütelim. Çünkü inanıyorum değişim biziz. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Başkanım hoş geldin. Başkanım hoş geldin.